Çok fazla duygu var. Çok fazla geçiş var. Ben bu hıza yetişemiyorum artık.
Hep mutlu mu olmak istiyorsun? Bu mu yani?
Hayır. Bak, özgür hissettiğim nadir anlarda sabit kalmak. Malum pek özgür hissettiğim olmuyor.
Özgürlük sence ne peki?
Yani bir tanımlama yapsam o artık özgürlük olmaz ki. Sınırlamış olurum.
Anlatmaya çalış.
Bir ormanın derinliklerinde büyük ve sık ağaçlarla dolu. Kuş sesleri, toprağın kokusu. Hop! Ne yapıyorsun ya?
Biraz yağmur iyi gider diye düşünmüştüm.
Ne bu? Karabiber mi serpiyorsun? Tavuklu pilav mıyım ben?
Sorry, my fault. Please go on, sir.
Ve ateşte yanan odunun çıtırtısı. Ve ateşte yanan odunun çıtırtısı. Ve ateşte yanan odunun çıtırtısı.
Anlattıkların kaçmak gibi hissettiriyor.
Özgürlük zaten kaçmak değil mi?
Evet, kaçmak, kaçınmak aynı kök. Aslında sana nüfuz eden, seni sınırlayan her şeyden kendini korumak, uzlaşmamak, uzaklaşmak.